Tamam. Şey de gel. Tamam. Şey de gel. Tamam. Şey de gel.
Tutanak ben alabilir miyim?
Üç tane, iki, iki üç battaniye var.
Bu battaniye kullanılmış mı önce?
Hayır, hepsini tamam.
Hepimizi derinden üzen, yaralayan, on ili kapsayan bölgede yedi nokta yedi ve daha sonra yedi nokta altı şiddetinde bir depremle sarsıldı, yıkıldı. Çok büyük bir doğal felaketle karşı karşıyayız. Öncelikle bölgedeki hayatını kaybeden insanlarımıza, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii ki hava koşulları da oldukça olumsuz. Oradaki insanlarımıza ciddi yardımlar yapmamız gerekiyor. Çabuk ve ulaşılabilir yardımlarımızı yapmamız gerekiyor. Türkiye seksen beş milyon bugün tek yürek halinde. Edremit'te bugün tek yürek halinde. Sabah yaptığımız toplantıda odalarımızla, meslek örgütlerimizle, meclis üyelerimizle, belediyemizle, sivil toplum örgütlerimizle yaptığımız toplantı neticesinde yüksek bir dayanışma duygusu içerisinde Edremit e, bölgeye el uzatma konusunda bir tek yürek halinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnsanımızın, ülkemizin geleneğinde, göreneğinde, kültüründe ciddi bir yüksek dayanışma duygusu hakim. Ve bunu da insanlar duyar duymaz hemen gördüğünüz gibi üç, beş hiçbir şey demeden koşa koşa yardımlarını yardım toplama merkezimize ulaştırıyorlar. Bunlar tabii ki bölgede sosyal yardımlar olarak toplanacak, ayrılacak. İhtiyaç olan malzemeler belli. Özellikle ısınma, barınma, battaniye, çocuk bezi, soba, çadır gibi acil ihtiyaç olan maddeler. Sağ olsunlar bütün sivil toplum örgütleri, oda başkanlarımız, özellikle de Tuhafiyeciler Oda Başkanımız da yanımızda. Yüksel Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Bütün üyelerini seferber ettiler. Bu tür acil ihtiyaçları bir iki gün içinde, özellikle belki de yarın oraya göndermeye hazır hale getireceğiz. Ayrıca AFAD'la birlikte arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. E, AFAD'la yaptığımız görüşmeler neticesinde hasar çok büyük e, ve ciddi anlamda ambulansa, iş makinesine ihtiyaç var. Belediyemiz tarafından da iki ambulans tam donanımlı doktorlarıyla beraber bölgeye gitmek için Sağlık Bakanlığı ve AFAD yetkilileri de onay bekliyor. Ee, Kaymakam Bey'le yaptığımız görüşme neticesinde dört tane iş makinamızla e, bölgeye ulaşmak üzere hazır. E, gece saatlerinde yahut yarın bu iş makinalarımızla bölgeye arama kurtarma çalışmaları destek olmak üzere göndereceğiz. Acımız büyük. Türkiye'ye geçmiş olsun. Ülkemize geçmiş olsun. Ama e, bu tür acılar bizi e, birleştiriyor geçmişte olduğu gibi. Bu kötü günlerde e, tek bir yürek haline gelmemiz çok anında refleks ve tek bir yürek haline geliyoruz. Türkiye'nin gözü kulağı orada. Bütün Türkiye buraya el uzatmak için seferber olmuş durumda. E, dolayısıyla bu e, kara günlerimizi kısa sürede en az hasarla atlatmak için seferber olduk. Yardım edenlere, destek verenlere, emek veren bütün belediye personelime, müdürlerime e, teşekkür ediyorum. Artık burada mesai mefhumu da yok. Ee, özellikle gece de burada mesaiye devam edeceğiz. Bu yardımların ulaşmasını e, insanlarımız geç de gelse burası açık olacak. E, bu yardımları yarın sabaha kadar, yarın öğleye kadar ciddi bir e, e, sayıya ulaştırıp bunları göndermeye hazır hale getireceğiz. Ondan sonra da ne hangi bölge e, bize önerilirse o bölgeye de bunları gene kendi araçlarımızla, kamyonlarımızla göndereceğiz. Tabii ki bölge çok geniş, on ili kapsıyor. E, bir e, kaosa neden olmamak için bir organize şeklinde, planlı bir şekilde e, bu işi oraya ulaştırmak lazım. E, biz e, bu anlamda AFAD'lı olsun, Sosyal Hizmetler, e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yetkilileriyle de e, birlikte çalışıyoruz. E, onlar da bize tabii bu anlamda yol gösterecekler. Yardımların tabii ki bu planlı bir şekilde, organize bir şekilde e, oraya gönderilebilmesi mutlaka bir kaostan e, çok daha iyi olacak. E, zamanında bölgeye ulaşacak. E, biz e, tekrar başımız sağ olsun diyorum ülkemizin, Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. E, ölenlere rahmet, yaralılara şifa, oradakilerin Allah yardımcısı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Diyoruz değil mi? Battaniye, işte çocuk bezi, mama,
Tasnif ediyoruz. Şimdi koliler de geliyor başkanım.
işte onları o şekilde ayrı ayrı yapalım ama
zaten şöyle o taraf temizlik malzemeleri.
Büyük objelerde, büyük eşyalarda evlere gidilip alınıyor beyefendi.